Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi günü bahar ballarının hasadını yapacağız. Katlı olan kovanlarımızı bu şekilde açtık. Gayet güzel kabartıp sırlamışlar. Önümüzdeki bir iki gün soğuk geçecek. Onun için mevcut balının yemesini istemiyorum. Bu yüzden sırlanan petekleri bu şekilde alacağım. Bu ikinci katta, burada da üçüncü katta olan kısmı mevcut. Buradan da şu anda süzülmeye uygun olan çıtalarımızı bu şekilde alacağız. Bu diğer bir kovanım. Bunların katlarını indirdim. Hemen hızlı bir şekilde sağıma uygun olan çıtaları alacağım. Bu da başka bir tane kovanımız, kattaki olan. Bu şekilde gayet güzel sırlayıp kabartmışlar. Bunlardan alacağız. Oradan sağıma geçeceğim. Sağımdan sonra da yine uygun olursa paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.